Bir güzel an tıklatacak kapımızı yakında. Adı bayram. İbrahimi bir tevekküliyetle en sevdiğim şeylerin başını Allah diye kesivereceğim. Bayramın ilk günü nefsimin karalar bağlamış yüzünü kurban yağmurlarına sürüp ikinci gün açan bayram güneşinde yüreğimin beş çayını demleyeceğim. Bir güzel an tıklatacak kapımızı yakında. Adı bayram. Üçüncü günün tadı kapıma sıralanan mahalle çocuklarıyla ballanacak. Dördüncü gün geldiğinde en güzel bayramlıklarımı dost ziyaretleri için giyeceğim. Bayram sabahı yine ilk önce babamın elini öpüp annemin cennet kokusunu ciğerlerime çekeceğim. Bir güzel an tıklatacak kapımızı yakında. Adı bayram. Kıvırcık koçun gözlerini bağladığım mendilden yayılacak cennet kokusu. Yolu uzun. Daha cennete doğru onca yol gidecek. Bekletmeyeceğim. Kısa keseceğim. Allahu Ekber nidasıyla kurban olmadan önce kıvırcık koçum sanki gözlerime bakarak teşekkür edecek. Bir güzel an tıklatacak kapımızı yakında. Adı bayram. Bayram herkesin birlikte olduğu sofralarda ziyadeleşecek. Ve bayramın hoş kokusu, küçük kızın itinayla taranmış saçına, güzelce boyanmış bayram ayakkabılarına, heyecanla beklenen bayram harçlıklarına bu yılda gitmemecesine sinecek. Hoş geldin güzel bayram. Ne iyi ettin de geldin. İyi ki de geldin.